Merhaba arkadaşlar, ben DiyoCP ekibinden Emirhan. Bugün sizlere DiyoCP yazılımı üzerinden bir kullanıcıya nasıl fatura oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Hız kesmeden doğrudan video giriş yapalım. DiyoCP admin paneline giriş yapıyorum. Ardından muhasebe faturalar sekmesine tıklıyorum. Sağ üstte bulunan yeni fatura oluştura tıklıyorum. Böyle karşımıza bir sayfa geliyor. Faturaya bir isim belirtiyorum. Örnek veriyorum. Ne olsun? Sanal sunucu diyelim. Kopyaladım. Fatura açıklamasına da sanal sunucu yazın. Veyahut da siz işte sanal sunucu hizmet teklifi yazabilirsiniz, örnek veriyorum. Fatura tipinden özel fatura veyahut da bakiye yükleme seçebilirsiniz. Bakiye yükleme seçerseniz bu kullanıcı fatura öderse belirteceğiniz tutarda kullanıcıya bir bakiye eklemesi sağlanacaktır. Ben şu anda özel fatura oluşturuyorum. Fatura kesilmedi işaretledim. Bu kullanıcının oluşturan, yani hangi kullanıcıya fatura oluşturacaksak o kullanıcıyı buradan seçiyoruz. Ben kendim işaretledim. Fatura para birimini işaretledim. Oluşturma zamanı ve zaman aşım tarihini belirtiyorum. İçeriğimizde 64 GB DDR4 sanal sunucu olsun. Fiyat olarak da 150 dolarlık bir fiyat biçelim. Bir adet olsun ve vergi oranı da 20 olsun. SLA hizmeti belirtelim. SLA hizmetimiz de 2000 lira Türk lirası karşılığında olsun yani. Bunu dolarla belirlemeyelim. Bu Türk lirasında kalsın. Fatura notu ekleyeceksek fatura notu ekliyoruz. Kaydete basıyoruz. Fatura şu anda sorunsuz şekilde oluşturuldu ve ilk başta fatura oluştururken ki para birimine çevrildi otomatik olarak. Kullanıcı bunu doğrudan ödeyebilir. Veyahut da şöyle size de gösterelim nasıl gözüktüğünü kullanıcıda. Adım ana sayfasına geldi. İsterse bunu öde ya da ödenmemiş faturalarıma geliyor. Ödeye bastı. Daha doğrusu şöyle yapalım. Görüntüleye basalım. Burada eklenen hizmetler görüntüleniyor. Dolarla görüntülendi, Türk lirasıyla görüntülendi. Ancak kullanıcının para birimi Türk lirası olduğu için Türk lirası cinsinden çevrildi ve bunun ödenmesi bekleniyor. Bu ödemeyi yaparak bakiye eklemesi veya hizmet satın alımını veyahut da sizin sunacağınız özel teklifi kabul edip satın alım yapabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dileriz.